Mehdiyet programı Sünnet-i Seniyye 1. Fert planında koruyucu bir değer olarak sünnet-i seniyye. Yıkan neyi yıkmış, yapan neyi yapacak? Hicri 14 ve 15. asırlar, miladi 19-20. asırlar, İslamiyet'in inkıraz ve yıkım dönemi olmuştu. Ümmetin son devleti çökmüş, kendisi paramparça, heybeti gitmiş, rüzgarı kesilmiş bir vaziyette yeni bir ümit, yeni bir doğuş olmadan 10 yıllar, hatta bir yüzyıl gelip geçmiş bir hal. Daha doğrusu bir hali perişan, bir manzarayı viran. Va esefa, va hasreta. Ümmetin hali perişanında kendini gösteren bu manzaranın viraneleri içinde akıl ve fikir gezinirken bin bir sual bir sualin içinde düğümlendi kaldı. Yıkan neyi yıkmış, yapan neyi yapacak? Yapanın neyi yapacağını bilmek şüphesiz yıkanın neyi yıktığını bilmekte saklı. İmam-ı Rabbani'nin buyurduğu gibi iman küfrü tanımaktır. Süfyan'ı, Deccal'ı tanımadan Mehdi'yi bilmek ne mümkün? Bu manalar çerçevesinde yıkılanın ne olduğunu hayalimde taharri ederken hatıra aşağıdaki hadis-i şerif geldi. Fesad-ı ümmetim zamanında kim benim sünnetime temessük etse 100 şehidin ecrini, sevabını kazanabilir. Şehit malumunuzdur ki dini muhafaza ve müdafaa etme yolunda canını fisebilillah verenlere denir. 100 şehit ne demek? Sünnet-i seniyyeyi muhafaza etmek şahsi bir kemalatın ve sevaplı bir ibadet olmanın ötesine geçerek şehit sevabını hem de 100 şehit sevabını nasıl insana kazandırabilir? O halde sünnet-i seniyye dini muhafaza ve müdafaa etmek anlamına mı geliyor? Bu önemi nereden kazanıyor? Fesad-ı ümmet zamanı ne zamandır? Ahir zaman dinin ve ümmetin en fesada uğradığı zaman değil midir? O halde İslam'ın muhafazası ve müdafasında sünnetin rolü nedir ve mehdiyet programı içinde yeri nedir?
Bu münasebetle soruları daha da arttırmak mümkündür. Bütün bu soruları en baştaki sualimize bağlayarak tekrar edelim. Deccaliyet neyi yıkmış, mehdiyet neyi yapacak? İslamiyet'in intikal vasıtalarını üç grupta toplamak mümkündür. 1. Yazılı kaynaklar. Yani en başta yazılı kaynakların alfabesi olan Hattı Kur'an. 2. Örf ve anane haline gelmiş tevarüs ve ırsiyet kanalıyla nesilden nesile aktarımı sağlayan kılık, kıyafet, adab-ı muaşeret ve İslamiyet'e alamet olan şeairler. 3. Kurumsallaşmış unsurlar halinde dinin taşıyıcısı ve koruyucusu olan tarikatlar. Deccaliyetin sebep olduğu yıkımın boyutlarını anlamakta ele alacağımız ilk kısım fert birey planıdır. Biz konumuzun daha iyi anlaşılabilmesi için en alttan en yukarıya doğru bir seyir takip etmeye çalışacağız. Ancak Deccaliyetin icraat seyri bunun tam tersine yukarıdan aşağıya ve topyekün mantığıyladır. Bu nokta gözden kaçmaması gereken noktadır. İslamiyet ferdin terbiyesine çok ehemmiyet vermiştir. Ancak bu terbiyeyi ferde verirken onu ferdiyetçi, bireyci yapmaz. Zaten terbiyenin maksadı ferdi bu bireycilik çukurundan kurtarmaktır. Kainatın ve eşyanın merkezine kendi nefsini koyan, hayatı haz almaktan ibaret sayan ve bunun için ahlaksızlaşan, zalimleşen fert prototipi Deccaliyetin ürettiği bir tiptir. Kent yaşamı, modern yaşam diye yaldızlı kelimelerle isimlendirilen ferdiyetçi yaşam biçiminde arkadaşlıklar, nefsani ve hayvani zevklerin etrafındaki kümeleşmelerden başka bir şey değildir. Bu tarz bir birey yaşamının içinde yaş ve ilim katmanlarına göre bir büyük küçük sistemi olmadığından, bunun neticesi olarak büyüğe saygı, küçüğe sevgi diye bir his, duygu dünyaları da yoktur. Böylesi bir hayatta haliyle komşu da yoktur, akraba da yoktur. İçtimai rabıtalar bu hayatın bireyleri için bir şey ifade etmediği gibi, bu bağlara karşı onlarda gelişen sadece düşmanlıktır, alaycılıktır.
Böylesi bireyci fertlerin oluşturduğu toplumlarda kadın, kadınlığı erkekleşme yönünde kışkırtılmış, her alanda erkekle yarışmaya kalkan ve kendi kimliğini cinselliği etrafında şekillendiren, sürekli dominant olma derdinde, bütün fıtri özellik ve meziyetlerinden sıyrılmış garip bir mahluktur. Böylesine fıtratına zıt yönde yaşamak zorunda bırakılmış kadın, haliyle bunalımlardan yoğrulmuş bir perişanlığın içerisindedir. Yine böylesi bir toplum hayatı içinde erkek, aileden ve her türlü sorumluluktan azade bir şekilde bir ucu maçoluk, bir ucu metroseksüellik denilen şehvet, zevk ve lüksten ibaret sapkınlıkların içinde yuvarlanan bir reculi facirdir. Fısk ve fücuru için imkan bulamadığında alçaklaşır, hırsızlaşır, imkan bulduğunda gaddarlaşır, zalimleşir. Müslüman toplumda fert hayatının iki önemli ayağı olan kadın ve erkek bu hale basit bir yozlaşma süreciyle gelmemiştir. Sünnet-i seniyyenin tarz ve biçim olarak bir anda hayattan çekilmesinin sonucudur bu. Sünnet-i seniyye hayatın bütününü ve her anını kapsayan bir hayat tarzıdır. Bu o kadar hayatı kapsamıştır ki, bu kapsamanın tabii bir sonucu olarak örf ve ananeler teşekkül etmiş ve sünnet içinde ifadelendirilen ahlak normları toplumun kendi ifadesi haline gelerek eskilerin tabiriyle darb-ı meseller, yenilerin tabiriyle de atasözleri olarak pratik ifadeler ve formüller haline gelmiştir. Bu derecede fert hayatında içselleşmiş, bünyeleşmiştir. En hayırlı, en hayırlınız odur ki şeklinde başlayan hadis-i şerifleri alt alta sıraladığınız takdirde ferdin hayatını tamamen şekillendiren güzelliklerin kaynağını görmüş olursunuz. Yemek içmekten tutun da günlük hayatın her anında sıradan insani hal ve hareketleri, mesela tuvalet adabını, mesela yürüyüş adabını, mesela selamlaşma adabını, mesela eve girmek, evden çıkmak, vedalaşmak, mesela ikili ilişkileri düzenleyen karşılıklı alışveriş, muhabbet, sohbet adaplarını, hulasa aklınıza ne gelirse ferdi hayatın her anında şekillendiren, geliştiren ve mükemmelleştiren o muazzam sistem sünnet-i seniyyedir.
Evet, sünnet-i seniyye edeptir, hayat tarzıdır. Hiçbir meselesi yoktur ki altında hayatı şekillendiren bir nur, bir edep bulunmasın. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş ki, Rabbim bana edebi güzel bir surette ihsan etmiş, edeplendirmiş. Evet, Siyer-i Nebeviye'ye dikkat eden ve sünnet-i seniyyeyi bilen katiyen anlar ki, edebin bütün çeşitlerini Cenab-ı Hak Habibinde cem etmiştir. Onun sünnet-i seniyyesini terk eden edebi terk eder, bir edep mahrum başet ez lütfi Rabbi kaidesine masadak olur. Hasaretli bir edepsizliğe düşer. İslam'a göre yaşamayı şekilcilik veya modernizmi, batı adabını yani edepsizliği ve ahlaksızlığı matah bir şey zanneden ahmakların kulakları çınlasın. İslam'a göre yaşamayı şekilcilik diye itham edenlerin benimsedikleri, kottan tişörtten ibaret 3. dünya kökenli siyahi etnik toplulukları, gerçek beyaz Avrupalılardan kravatlı takım elbiseli, ayrı tutmak için geliştirilen giyim ve yaşam tarzını, yani şekilsizliği ve zevksizliği seçenlerin İslam için, sünnet için konuşacakları hiçbir şey olamaz. Deccaliyetin hayatımızdan işte neyi götürdüğünü varın siz tahayyül edin. Giden hayatımızın ve tarzımızın tamamıdır. Hayatımızın tamamen dışına çıkarılan sünnet-i seniyyenin sonucunda kaybettiğimiz, sadece bizi insanlaştıran, mükemmelleştiren şeklimizi, tarzımızı kaybetmekten ibaret değil elbette. Hayat tarzının üst planı olan hissediş, kavrayış, anlayış, bakış tarzımızda değişen hayatla birlikte değişmektedir. Bütün ruhi ve akli melekelerimiz bu şekilsiz ve edepsiz hayatın sonucunda körelmekte ve değişmektedir. Dikkat ediniz! İslami hayatı sadece farzlarla sınırlı olan Müslümanların dahi zevk, hissediş, anlayış kimyaları tamamen bozuktur. Sünneti dışlayan bir hayatı yaşayan insanlar, zevk olarak, anlayış olarak İslami olan her şeye karşı yabani ve Fransız haldedir.
Kur'an tilaveti, ilahiler, naatlar ve hepsinden öte zikrullah kulak ve kalplerine tesir etmemekte ve ruhlarına sıkıntı vermektedir. Kainat manzaralarına bakarken gözlerine ve ruhlarına dolan lahuti bir hayranlık değildir. O sebeple nazarlarını zehirleyen fuhşiyat manzaraları daha cazip ve zevkli gelir. Gözleri nefislerinin aşağılık bir kavvadı olur. Nefisler gibi öteki zahiri duyguları da, yani görme, tatma, işitme vesaire, emmareliğin dibine vurur. Pespaye ve şehvani gürültülerden ibaret olan şarkılar kulakları, klipler, filmler, yalancı oyunlar gözleri, dimağları, kalpleri istila eder. Haliyle böylesi istila altında olan letaif ve duygularda zikire, ibadete, ameli salihe ne takat ne heves kalır. Batının modernizmin istilası altında olan kalp muhabbeti kaybeder. Çünkü insan neyi yaşayabiliyorsa muhabbeti dahi onadır. Sünnet-i seniyyeyi yaşamayan insanın Allah Resulü'nün aleyhissalatu vesselam tarzını amel edinemediğinden onu aleyhissalatu vesselam sevmesi gerçekte mümkün olmaz. Onu sevmesi mümkün olmadığı gibi İslam'a ait herhangi bir şeyi sevmesi de mümkün olmaz. Çünkü muhabbet ile ittiba arasında olmazsa olmaz derecesinde Allah tarafından konmuş bir bağ vardır. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah. Bu ayet-i celileyi tefsir ederken Bediüzzaman Hazretleri şöyle buyuruyor. Eğer Allah'a muhabbetiniz varsa Habibullah'a ittiba edilecek. İttiba edilmezse netice veriyor ki Allah'a muhabbetiniz yoktur. Muhabbetullah varsa netice verir ki Habibullah'ın sünnet-i seniyyesine ittibaı intac eder. Evet, Cenab-ı Hakk'a iman eden elbette ona itaat edecek. Ve itaat yolları içinde en makbulü ve en müstakimi ve en kısası bila şüphe Habibullah'ın gösterdiği ve takip ettiği yoldur. Evet, kısa ve öz. Allah'a muhabbetiniz varsa Resulullah'a ittiba edilecek. İttiba yoksa muhabbet de yoktur. İşte bu muhabbet sünnet-i seniyye yaşanmadığı takdirde yok olma noktasına kadar gidebiliyor.
Bu muhabbet öyle bir şey ki geri kalan duygular rengini ve zevk şeklini tamamen bundan alıyor. İttiba ile neyi taklit ediyorsak doğal olarak da onun sevgisi içimizde yeşeriyor. Halep oradaysa arşın burada. Haydi yaşanan hayatları bu ölçülerle kıyas edelim. Neyi yaşıyoruz, neyi yaşıyorsak, neyi de seviyoruz, kolaylıkla anlayalım. Giyim kuşam zevkimizden tutun da günlük hayatımızın geçtiği evlerimizin mefruşat tarzına bir bakalım. Çünkü sevdiğimiz her şeyin teşhir alanı, gösterilme yeri evimiz ve hayatımızdır. Bu dediğimiz noktayı iyi anlamamız için hayali bir örnek verelim. İstanbul'un muhafazakar bilinen bir semtinden, mesela Başakşehir'den vasat bir Müslümanın evinin çatısının kalktığını varsayalım. Ve yine İstanbul'un gayrimüslimlerle dolu Taksim'inden vasat bir Rum vatandaşın evinin çatısının kalktığını varsayalım. İki evi tepeden inceleyelim. Tuvaletinden tutun mefruşatına kadar aynı düzenlenmiş. İsrafın ve lüksün zirvesinde koltuklar, takımlar, LCD televizyonlar, tıklım tıklım dolu gardıroplar, senede bir defa dahi lazım olmayan ve hiç kullanılmayan vitrin dolusu eşyalar, bilmem kaç kişilik yemek takımıyla yenilen yemekler vesaire. İkisini birbirinden ayıran şey belki duvarda asılı revaklı ayet tablosuyla ötekinin duvarında asılı bir nü tablodur. Kılıklar aynı, tarzlar aynı, biçimler aynı, mekanlar aynı. O mekanda akıp giden hayatlar aynı. Varın gerisini siz anlayın. Elbette hisler, anlayışlar, zevkler de aynı olacak. O sebeple böyle bir hayatın Müslümanı olan fert, dinine ne kadar sahip olacak? Elbette çarşaflı kadına böceğe bakar gibi bakacak. Sarıklı, cübbeli Müslümana gerici diye bakacak. Vatanı ve namusu için kafire karşı cihat eden Müslümana terörist diye bakacak. İslam'ın adabını görgüsüzlük diye görecek. Birahaneye, meyhaneye, kerhaneye hoşgörüyle bakacak. Camiye, medreseye sıra geldi mi hala mı bunlar diye burun kıvırıp günah işleme özgürlüğünden dem vuracak. Sünnet-i seniyeden soyutlanmış bir İslami hayatın fert planında ne derece mümkün olabileceğini aziz okuyucunun takdirine ve ferasetine bırakalım artık.
Mehdiyetin fert planında insaniyeti ihya programı sünnet-i seniyeden başka bir şey değildir. Zira Deccaliyet İslam toplumunda ferdi, bireyi hayat olarak sünnet-i seniyeden tecrid etmekle bozabilmiş ve bitirebilmiştir. İslamiyet'in görünen ve yaşanan tarafıdır sünnet-i seniye. Fakat Deccaliyet İslamiyet'i hep vicdanlara gömmeye gayret etmiştir. Yani İslamiyet'i hayat olmaktan çıkarıp inanç denilen ne idüğü belirsiz bir keyfiyetsizliğe mahkum etmeye çalışmıştır. Halbuki görünmeyen şey yok hükmündedir. Bu gerçeği iyi bilen Deccaliyetin alimlerinin son dönem gayretleri tamamen bu noktaya odaklanmış vaziyette. İslamiyet'i ayakta tutan ve bir asırdır tarz ve biçim olarak terk edilip hasara uğratılmış sünnet ve hadis sütunu şimdi de akide planında terk ettirilerek İslam'ın binası yıkılmak istenmektedir. Bu cihette yapılan faaliyetler yazık ki bu aşamaya ulaşmış vaziyettedir. Sünnet-i seniyenin önce şeair kısmı yıkılmış, ardından fert hayatından çıkarılmıştır. Bu yıkım İslam'a yapılan mazinin haçlı seferlerinden daha tahripkar ve daha fecidir. Yazımızın hacmi maalesef sadece konumuzun öteki kısmını bir sonraki makalemize bırakmamızı gerektirecek noktaya ulaştı. Mehdiyetin ana programını gene hayattan ve toplumdan hareketle yaptığımız analizle ortaya koymaya gayret ediyoruz. Böylece sünnet-i seniyenin mehdiyetin ihya hareketinde ana program olduğu gerçeğini daha iyi fark edebilmemiz ve gereken önemi verebilmemiz gerekiyor. Sünnet-i seniyenin fert planında dini, din planında ferdi nasıl koruduğu kısmına burada nihayet verip, toplum ve akide planında sünnetin koruyuculuğu kısmını bir sonraki makalemize bırakıyoruz ve minallahi tevfik.